CHP'li arkadaşlarımızın nezdinde kutluyorum.
Samsun'da İlkadım Belediyesi Meclisi'nin Eylül ayı kapanış toplantısında sözleşmeli personel alımı ile ilgili şok bir iddia ortaya atıldı. İddianın sahibi AK Parti Grup Başkan Vekili Serkan Akyüz. Akyüz'ün iddiasına göre sözleşmeli personel kontenjanları 300 ile 500 bin TL'ye satılıyor.
Yine kamuoyunda dolaşan ama hep dolaşanlar gerçek oluyor. Kadroya verdiğiniz kişiler 300 bin lira, 500 bin lira arasında satılığa çıkardılar. Ve Sayın Başkan, sizin de bu düştüğünüz cendereden sizi de kurtarmak için siz de tüm kamuoyu, tüm iyi niyetiyle buraya geldim.
Bu sözlerin ardından İlkadım Belediye Meclisi'nde tansiyon yükseldi.
Atarım. Var mı öyle bir şey?
Tamam, bitirdiniz.
20 yıldır var mı?
Ya bitirdiniz mi başkanım? Ya yükseltme başkanım, sesini niye yükseltiyorsun?
Sözlü sınav. Bir dakika.
Sen biz kalkın.
Sesi yükseltme değil. Karşındaki adamı şey yerine koyuyorsunuz yani. Aptal yerine koyuyorsunuz.
Estağfurullah, o ne demek ya?
Cambaza bak meselesi yapıyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Hiç öyle cambaza yok, meselesi yok.
Biz burada, bir dakika, bir dakika. Biz burada Cumhur İttifakı bilmem ne falan bunların bozulması, böyle bir derdimiz, böyle bir çabamız yok.
O bozulmaz zaten başkanım Allah'ın izniyle.
Meclisin yetkisi, bir dakika, meclisin yetkisi personel ücretinin tespiti.
Dediniz ki.
Atama yetkisi belediye başkanlığına ait. Yasayla. Dolayısıyla benim yetkimde olan bir şeyi siz şimdi burada tartışıyorsunuz, pazarlık yaptı, o yaptı, bu yaptı. Kim yapmışsa bunun hesabını verir o. Anladın mı dediğimi? Biz şunu diyoruz, bize yol gösteriyorsun, hani adaletli.
Hayır sen...
Sınav yapıyoruz, sınav yapıyoruz, sınavdan şey çıkıyor, yazılı arkasından sözlü.
Tamam bitirin başkanım.
Bu ülkede 20 senedir bu dediğin şeyler böyle yapılıyor. Henüz bir personel atamamız söz konusu değil. Daha olmadan olmamış işe böyle oldu şöyle oldu iddiaları gündeme getiriyor. Şu anda biz mecliste kaç tane mühendis, kaç tane mimar, kaç tane teknikerin sözleşmeli yapacağımıza karar verdik. Sayısal manada ve ücretleri manasında işte. Şuna şu ücret ödenecek, buna bu ücret ödenecek. Bu meclisin yetkisinde zaten. Ama atama yetkisi belediye başkanının yetkisinde tamamen. Bu sadece bizde değil, tüm belediyeler için geçerli. Yani bugüne kadar bu sistem hep böyle çalışmış. İlk defa çalışmıyor yani benim zamanımda. Şimdi diyor ki adil ol. Herkes adil olmuş mu bugüne kadar çalışırken? Yani adil olmadan ne anlıyoruz biz? Adil olmak şudur, eğer adil olmaysa. Burada şey açarsın sınav ki sözleşmeli için bu geçerli değil. Buradaki çalışanlar içerisinden durumu uyanları oraya alabiliyorsun. Dışarıdan anlamında değil. Dolayısıyla burada 10 tane mühendis var. 5'ini yapacaksın, 5'ini yapmayacaksın. Birini yapacaksın, 3'ünü yapmayacaksın. Bu nereden bakarsan bir adaletsizliği beraberinde getiriyor. Yani 10 tane mühendis var. 5 tanesini yapacaksın. Yapmadığın adam kendini adaletsiz ilan edecek. Yani bunun ölçüsü Tam bir somut verilere dayanır bir şey ortaya koymak bugüne kadar hiç olmadı. Bir de şu var. Şu anda biz bunu yapıyoruz. Ocak ayında tekrar gündeme gelecek bunlar. O zaman süreleri her yıl yenilendiği için belki tamamı sözleşmeleri sona erdirilebilir. Bilemiyoruz yani ne olacağını. Her şey olabilir. Dolayısıyla burada şimdi bir sonsuz bir şey tanınmış, işte birileri de bilmem ne yapıyor şeyiyle gündeme gelmek doğru değil. Şimdi benim kızdığım şu. Yani bugüne kadar 20 yıldır mesela tek başına iktidar olmuş bir şeyden bahsediyoruz. Yönetimden bahsediyoruz. Şunu yapabilirdi mesela. Hani adaletli olacağız ya. Diyebilirdi ki yazılı sonuçlarına göre bütün belediye girişler, sözleşme personeli de kaldırdım kardeşim ben. Böyle bir şey de yok. Girişler sınavlı olacak. En yüksek puan aldığım alacak. Diğerler kalacak. Bitti. Adalet eğer ölçü oraya koyacaksın. Ama bütün sınavlar polistir, öğretmendir, askerdir hepsi yazılı, arkasından sözlü. Sözde ne oluyor? 99 alan giremiyor, 70 alan giriyor cevabında. Şimdi bunun adaletini neyle ölçeceğiz biz? Çok örnekleri var. İntihar eden insanlar var bununla ilgili. Dolayısıyla bu kadar karmaşık bir yapı içerisinde sadece ben iş yapıyorum diye ben burada adalet tesis etmeye kalktığım zaman benim yandaşım bana demeyecek mi? Onlar bu adaleti sağladılar mı da sen sağlıyorsun? Ki ben buna rağmen, bak burada da dile getirdim. Ben hem AK Partili'den, hem MHP'liden, hem CHP'liden, hem İYİ Parti'nin tamamından oy almış bir adamım ben. Ve burada bu oy grafiğine uygun olarak da ben yine dağılımına göre dengeleyeceğim yani. Kendi vicdanımda rahatlatmak için. Yani onlar öyle diyor, muhalefet ediyor diye onlara kızarak buradaki insanları cezalandırmayacağım. Onu demeye çalışıyorum. Öyle bir şey ya, şimdi bu saçma sapan bir şey. Niye biliyor musunuz? Daha ortada atılan yapılan bir şey yok ki. Hani kim kime niye sattı? Birine bir şey verirsin de bunun karşısında şu adam şunu aldı verdi dersin. Daha biz böyle bir şey yapmadık. Kaldı ki ben de inceleyeceğim mesela. Nasıl inceleyeceğim? Bu taleplerin bir uç bağlantıları var mı yok mu sorgulayacağım. Gerekirse istihbarattan da bilgi isteyeceğim bunlarla ilgili. Yani böyle onlara gelen intikal etmiş bir bilgi var mı? Ya bunu sıkı... Evet, hayır şöyle olabilir mesela emniyet birçok şeyi telefonlar izlenebiliyor. Ben biliyorum yani. Böyle bir telefon trafiği ya da böyle bir ikili kişiler arasında bir takım konuşmalar emniyet intikal etmiş bir şey varsa ki istihbarat olsun, milli güvenlik olsun, şey nedir o, MİT olsun, bazı şeyleri takip ediyorlar. Zaman zaman bizim bilgimiz olabiliyor. Bunlara da sorgulatacağız. Yani bu kişilerle ilgili ellerine geçmiş böyle bir şey var mı yok mu?
Yani olabilir. Onu saradıktan sonra
Böyle bir iddia varsa, böyle bir endişe varsa biz bu talebi yaparız diyorsunuz.
kimler mesela, evet, kimlerle ilgili isteyeceğiz.
Yani emniyet, emniyetten.
Bunlarla ilgili böyle bir şey var mı? Hani size intikal etmiş ya da dinlemelerde takılmış olursa bunları zaten saf dışı bırakacağız. Yani onlar şeye giremeyecek yani. Onun yanına.